Merhaba sevgili izleyiciler. Çok lezzetli ve sağlıklı, besleyici bir doğal sıvıdan bahsetmek istiyorum. Kıvamlı bir peteğim, gülüm dalım çiçeğim bir sürü şarkıya, deyime, özdeyişe yer etmiştir içinde.
Arım balım peteğim. Balla ilgili nasıl bir deyim bilirsin?
Ağzından bal damlıyor derler.
Ya <laughs> çok güzel.
Tatlı konuşan insanlar için. Bal gibi derler. Mesela karpuz kesersiniz, ay çok güzel bal gibi derler. Şekeri, tatlılığı, naifliği hoş olan insanlara da söylenir. Bal gibisin bugün derler. Ağzından bal damlıyor. Balı çok seviyoruz. Arıların ürettiği <clears throat> doğal bir yiyecek.
Peki ne kadar alıyoruz?
Ama <coughs> kalorisi yüksek.
Ne kadar kalori alıyoruz? Bir tatlı kaşığı balda kaç kalori var? Ama tabii Seda şöyle bir şey de var. Gittiğinde markete alacağında işte çiçek balı, çam balı diye ayrılıyor.
Çam balı.
O zaman bunların kalorisi de farklı.
Evet.
Eğer tatları ve lezzetleri farklıysa
Aromaları, renkleri ve kalorileri de farklı.
üretildiği yer de farklı.
Evet.
O zaman kalori de farklıdır. Çiçek balı
Bir tatlı kaşığında 15 kalori.
iyi.
Hı hı.
Çam balı bir şey değilmiş Seda ya.
33 kalori. Evet.
Yani tabii böyle kaşık kaşık yine yememek şartıyla belki işte hani bazen bitki çaylarının içerisine atıyoruz ya.
Tadımlık. Hmm.
Çiçek balı tercih edin. Eğer diyet falan yapıyorsanız, tatlandırıcı kullanmıyorsanız mutlaka çiçek balını tercih edin. Kalorisi daha düşük olduğu için.
Evet ama
Ama her ikisi de lezzet açısından, besleyicilik açısından, şifa açısından özellikle de doğalını bulabilirseniz hiç kaçırmayın deriz.
şifa açısından harika olur. Evet.
Görüşmek üzere efendim.
Gününüz bal gibi geçsin. Hoşça kalın.
İnşallah. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.